Evet arkadaşlar, böreğimiz, ıspanaklı böreğimiz bitti. Fırından çıktı. Şöyle de dokusu diyelim. Çok güzel oldu. Yumuşacık börek oldu. Eğer beğendiyseniz sayfama yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Karma Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan kolay yapımı olan ıspanaklı börek yapacağım. Ee, sıvı yağın içerisinde soğanlarımı bir baş soğan doğradım. Onları bir güzel soteledim. Diğer taraftan ince ince doğramış olduğum ıspanakları da ilave ettim. Bir güzel kavurdum. Şimdi içerisine baharat olarak tuzunu koyacağım. Şöyle tuzunu koydum. Karabiber ekleyeceğim. Göz kararı baharat ne kadar kullanmak istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Ben biraz da pul biber koymak istiyorum. Şimdi bu iç malzemesini bir kenara alıp soğumaya bırakıyorum. Diğer tarafta sosumu hazırlayacağım. Böreğimin sosu için iki yumurta, yarım su bardağı süzme yoğurt, bir su bardağı süt ekleyeceğim. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip karıştırıp sos olarak kullanacağım. Bu sosuma bir de böreğin püf noktası olsun bu da. İçerisine bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da un koyacağım. Sosuma un eklediğim için çok az da tuz koyacağım. Şöyle yumurta ve un olduğu için biraz tuz koymamız gerekiyor. Az bir tuz koydum. Bir çay kaşığı kadar. Şimdi yufkalarımı serip onların üzerine sosumu gezdirip ıspanağımı koyup rulo şeklinde katlayıp tepsime dizeceğim. Yufkaya sosu gezdirdim. Şöyle fırçayla her tarafına yayıyoruz. Sosumun içerisine un katmaktaki amacım e, hazır yufka olduğu için daha bir bütün olsun, birbirine malzemeler tutsun diye koydum. İsteyen koyabilir, istemeyen koymayabilir. Kendi tercihinize kalmış bir şey ama ben genelde hazır yufkalarla börek yaptığım zaman un koymayı tercih ediyorum.
Şimdi soslamış olduğumuz yufkamızı, yufkamı bu arada yarım kestim. Hani çok kalın olmasını istemiyorum sardığım ruloların. Yarısına malzeme koyacağım. Sonra rulo şeklinde kıvıracağım. Ben e, yufkacıdan yufka almayı tercih ediyorum ama hafta sonu olduğundan dolayı marketten getirttirdim. E, oranın yufkası, marketlerin yufkası tabii ki yufkacının yufkasına benzemiyor. Daha sert oluyor. Birazcık o yüzden zorlanabilir sararken ama sıkıntı olmadı gibi. Evet arkadaşlar, ıspanaklı böreğimi tepsiye doldurdum. Şimdi kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Böreğimin üzerine susam, biraz da çörek otu serperek görselliğini daha güzel göstereceğim. Evet arkadaşlar, böreğimiz, ıspanaklı böreğimiz bitti. Fırından çıktı. Şöyle de dokusu diyelim. Çok güzel oldu. Yumuşacık börek oldu. Eğer beğendiyseniz sayfama yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.